Herkese merhaba, Bisiklet Hayat'a hoş geldiniz. Ben Cagri Terzioglu. Zaten beni tanıyorsunuz. Bu da sevgili bisikletim Soulrider. Daha önceki videoda kullandığım en iyi bisiklet diye anlattığım videoda sizlere Soulrider ile ilgili çeşitli değişiklikler yapacağımdan bahsetmiştim. Evet, o gün geldi. Türkiye'den döndüm. Parçaların bir kısmını toparladım. Artık Soulrider'ı upgrade etme vakti. Hemen size kısaca hangi parçaları ve bu parçaları neden değiştirdiğimi anlatmak istiyorum. Daha sonra da hemen montajlarına geçelim. Montajlarıyla ilgili kısa kısa görüntüler paylaşayım. Daha sonra da bitmiş hallerini görmüş oluruz. Hadi isterseniz başlayalım. Öncelikle frenlerden başlamak istiyorum. Fren olarak Hope'un RX4 fren kaliperlerini kullanacağız yeniden Soulrider'da. Bunlar mineralle çalışıyorlar, mineral yağla çalışıyorlar. Dot'la çalışan modelleri de var. Yani isterseniz aslında SRAM vites kollarınızla, Campagnolo ya da Shimano vites kollarınızla da bu kaliperleri kullanabiliyorsunuz. Bu kaliperlerin en büyük özelliği 4 pistonlu olmaları. Yani oldukça kuvvetli fren güçleri var, oldukça kuvvetliler. Bunun haricinde de tek parça CNC'den işlenmişler. İçlerinde bütün parçaları geliyor. Montaj için ihtiyacınız olan bütün parçalar geliyor. Benim bu frenleri kullanmamdaki en büyük sebep ise bisikletimin yapım tarihi itibariyle eski tip bir bağlantı yuvası var. Yani post mount bir bağlantı yuvası var. Bu post mount bağlantı yuvasında maalesef ki yeni nesil işte Shimano'nun ya da diğer fren markalarının ürettiği flat mount küçük kaliperleri kullanamıyorum uyumlu olmadıkları için. O yüzden Hope'un bu kaliperlerini kullanacağım. Bir tanesi gri, bir tanesi kırmızı olacak. Maalesef ikisini aynı renk bulamadım. Bunlarda ön arka ayrımı yok. Griyi arkaya, kırmızıyı öne takmayı planlıyorum. Bunu neden yaptığım ise birazdan göreceksiniz. Dediğim gibi mineral yağıyla çalışıyorlar. Montajlarını birazdan yapacağız. 160 mm'lik rotorlarla kullanmaya devam edeceğim. Ama rotorlarla ilgili de bir upgrade olacak yakında. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Ama önce bu kaliperlerin bu rotorlarla nasıl çalıştığını, ne kadar performans gösterdiğini test etmek istiyorum aslında. O yüzden şimdilik bu rotorlarla devam edeceğim. İsterseniz diğer parçalarla devam edelim. Şimdi bisikletin üzerinde Shimano'nun mekanik vites fren kolları var. Bu vites fren kollarını daha önce Shimano'nun mekanik fren kaliperleriyle tamamlıyordum. Bu mekanik fren kaliperleri Shimano'nun Cyclocross için geliştirdiği fren kaliperleri. Aynı zamanda bu fren kaliperlerini kullanmamın sebebi bağlantı yapalarıydı. Daha önce söylediğim gibi. Ayrıca bu fren kaliperlerini mekanik olmalarını tercih etmemin sebebi de bu ekstra fren kollarını kullanabilmemdi. Ama tabii ki şimdi hidroliğe geçiyoruz. Hidroliğe geçince vites fren kollarını da değiştirmemiz gerekiyor. Bunları değiştirirken de şöyle bir şey yapıyoruz. Hemen şöyle açayım göstereyim. GRX'in 810 R810 vites fren kollarını kullanacağız. Bunlar mekanik vites fren kolları. Şöyle göstereyim.
Şimdi neden bunları kullanıyorum? Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Bu fren, yani bunların yerine Ultegra ya da 105 vites fren kolu da kullanabilirdim. Bunları kullanmamın en büyük sebebi bu ön taraftaki kalın ve hani böyle ele çok güzel oturan fren manetleri. Yoksa mekanik olarak Ultegra'nın buna muadil olan serisinden, 11 vitesli serisinden çok da aslında bir farkları yok. Ayrıca en büyük farkları da hoodların yapısı ve üstündeki bu lastiklerin yapısı. Özellikle lastikler ıslandığı zaman ya da kirlendiği zaman elinizin çok daha iyi kavramanıza yardımcı oluyorlar. Burada da ben eldiven kullanmayı sevmediğim için, eldiven kullanmayı tercih etmediğim için vites kollarının bu daha sıkı kavranabilir yapısı benim için ekstra bir avantaj olacak. Aynı zamanda dediğim gibi bu vites kollarının yapısı hafif böyle daha dışarıya doğru gelen sistem beni daha tatmin ediyor, beni daha keyifli kullanacağımı düşünmeme sebep oldu. O yüzden Ultegra ya da 105 yerine bunları tercih ettim. Bu arada bu vites fren kollarını temin etmemde bana yardımlarını esirgemeyen ve desteğini esirgemeyen Shimano Türkiye'ye de çok ama çok teşekkür ediyorum. Birazdan bunları da bisikletin üstünde görüyor olacağız. Montajlarının nasıl yapıldığını, Hope fren kaliperleriyle nasıl bağladığımızı da size göstermiş olacağız. Evet, sıradaki parçamız Nova Ride Oversize Pulley Wheel. Daha önce birçok videomda bu tip parçaların aslında biraz marjinal kazanç olduğunu ve marjinal kazançlarında kullanıcıdan çok satıcıya ya da üreticiye bir kazanç sağladığını defalarca söylemiştim. Peki ben buna neden geçiyorum? Bildiğiniz üzere bisikletin üzerinde bir 105 arka vites var. Açıkçası bunu değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü 105 ön arka vitesler bana performans açısından bu bisiklette oldukça yeterli geliyorlar. Peki neden bunu takıyorum? Tekrardan o konuya gelirsek. Ben 105'in vites geçişlerini biraz böyle hani İngilizce sloppy deniyor. Biraz böyle çok kararlı bulmuyorum, çok net bulmuyorum. Bazen böyle çok tatmin etmediği anlar oluyor. Bunun önüne geçmek için de Novaride'ın bu oversize pulley wheel'leriyle, yani bu büyük makaralarıyla, bunlar karbon olduğu için arka vitesin esnemezliğini biraz arttırıp vites geçişlerini daha keskin, daha kaliteli ve benim için daha tatminkar bir seviyeye getirmeyi planlıyorum. Bu arada yine bunlarla ilgili bana desteğini esirgemeyen, bu oversize pulley wheel'i bana sağlayan, tedarik eden ADK Bisiklet'e çok ama çok teşekkür ediyorum. Bununla ilgili bir video da gelecek oversize pulley wheel'lerle ilgili. Bildiğiniz üzere kullandığım Time Machine Road mor bisikletin üzerinde Absolute Black'in oversize pulley wheel'leri var. Team Machine'in üzerinde de Ceramic Speed'in herkesin aşina olduğu oversize pulley wheel'leri var. Bunu da bir süre kullandıktan sonra üçüyle ilgili bir karşılaştırma videosu da gelecek. Eğer bu videoyu kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Böylece bu video yayına geldiği zaman hemen bildirim olarak size düşer, açıp izleyebilirsiniz. İsterseniz şimdi diğer parçalarla ve neden değiştirmeyi planladığımla devam edebiliriz. Evet, sırada bisikletin selesi var.
Aslında bisikletin üzerindeki Romin Evo Pro seleden çok ama çok ama çok memnunum. Daha önce de bunu defalarca söyledim. Kendisinin 155 mm genişliği var ve böyle hafif tasarımı çok hoşuma gidiyor. Ve bu bisikleti aldığım günden beri bu seleyi kullanıyorum. Hatta bu selenin bir tane de hiç açılmamış yenisi evde duruyor. Ama ben bu seleyi artık değiştirmeyi planlıyorum. Hani derler ya, popom yeni bir yer görsün diye. Aslında bunun arkasındaki en temel sebeplerden bir tanesi de burada görmüş olduğunuz kutu. Bu kutuyu biraz çıkartıp bu kutusuz kullanmak istiyorum. Ama bu kutunun içerisinde kullandığım yedek parçalar var. İşte karbondioksit tüpü var, iç lastik var, levyeler var vesaire vesaire. Bunları cebimde taşımak istemiyorum. Bunları cebimde taşımak istemediğim için de sele altında böyle bu şekilde bunları taşıyacak bir yere ihtiyacım olduğunu düşündüm. Sele altı çantası kullanmayı sevmediğimi de daha önce sıkça belirtmiştim. O yüzden bisikletten bisiklete taşıdığım power seleyi kullanmayı planlıyorum bu bisikletin üzerinde. Bu sayede sele altı çantası kullanmadan karbondioksit tüpümü, iç lastiğimi, levyemi bisikletin üstünde taşımaya devam edeceğim. Aynı zamanda bu seleyi değiştirmemin bir sebebi daha var. Bu biraz da artık eski bir sele. Sürerken biraz gacır gucur yapıyor. Raylarında bir problem var. Hazır seleyi değiştirmem gerekiyorken böyle de bir değişikliğe gidip hem bu kutudan hem bu kutunun ağırlığından biraz kurtulmak istiyorum. Biraz daha hafif kompakt bir tasarıma geçeceğim. Daha sonra bunun içerisinde de kullandığım TPU iç lastiklerle değiştireceğim. TPU iç lastiklerle ilgili de yakında bir video gelecek. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kaçırmamış olursunuz. Power Sele 143 mm genişliğinde, Romin Evo Pro ise 155 mm genişliğinde. İkisi farklı sürüş pozisyonlarında tuttukları için farklı genişliklere ve farklı konfor seviyelerine sahipler. Bakalım neler olacak, nasıl hissedeceğim. Bunu da siz de hikayelerde ya da Reels'larda paylaşırım. İsterseniz devam edelim. Son olarak enteresan bir şey paylaşmak istiyorum. Burada ne kadar seçiliyor bilmiyorum ama böyle boncuk boncuk şöyle yapayım. Böyle boncuk boncuk olan vites kablolarım var benim. Bu vites kablolarını daha önce bisikleti topladığım zaman da kullanmıştım. Böyle bir tane şeffaf kılıf geçiriyorsunuz boydan boya ve bu şeffaf kılıfın içerisinden gidiyor tel. Bu alüminyum parçalar da bu kılıfın rigid ve sabit kalmasını sağlıyor. Benim elimde hem siyah boncuklar var hem gri boncuklar var. Bunlarla ilgili değişik bir tasarım da yapmayı planlıyorum. Bir gri bir siyah, bir gri bir siyah gibi güzel olacağı kanısındayım. Peki neden bu kabloyu tercih ediyorum? Bir kere bu kablo sistemi üzerinde kullandığım orijinal Shimano'nun standart, yani standart değil bunlar, hani üst model bir kablo seti yine ama bu kablo setine göre bile yarı yarıya bir ağırlık tasarrufu sağlıyor. Hafifliğinin yanı sıra bu vites kablolarını takmamın bir sebebi daha var. Bu dizilen boncuklar üst üste geldikleri zaman çok sert bir yapı oluşturuyorlar. Böylece vites koluna komut verdiğiniz zaman, yani teli germeye başladığınız zaman bu kablolar herhangi bir şekilde esnemiyor ya da hareket etmiyor.
Böylece sizin vites fren koluna verdiğiniz vites değiştirme komutu hiç eksiksiz, hiç gecikme olmadan arka vitese aktarılmış oluyor. Çok ama çok tavsiye ediyorum. Özellikle mekanik grup set kullanıyorsanız ve mekanik fren kullanıyorsanız bunlar sizin vites performansınızı ve fren performansınızı hissedilebilir derecede arttırabilecek dış kablolardır. Mutlaka ve mutlaka tavsiye ederim. Linkini açıklamalara bırakıyorum. İlgilenen arkadaşlar oradan açıp bakabilirler. Markası ve modeli şöyle: Jagwire'ın iLink modeli. Takması sökmesi biraz meşakkatli olabilir ilk başta ama sonuçta bisiklete bir sefer takıyorsunuz. Üstünde öyle kalıp gidiyor. Size sıkıntı yaratmayacaktır. Dediğim gibi çok memnun olursunuz. Çok keyifli kullanırsınız. İsterseniz devam edelim. Bisikletin üstünde son değiştirdiğim malzeme ise aslında ruble. Rubleyi Ultegra ile değiştirdik. Böylece biraz bütünlük sağlamış olduk. Bir de Ultegra'nın oranları 11-32. Çok fazla tırmanışa gitmesem de bu bisikleti biraz daha keyifle sürmek isteyen biri için 11-32 hem tırmanışta hem düzde oldukça keyifli bir oran. Ön tarafta da zaten 52-36 bir ayna kolum var. Hiçbir zaman beni yolda bırakmayacak bir oran elde etmiş oluyorum. Kısmetse burada başka bir planım var. O zaman bu bisikleti Türkiye'ye geri getirmeyi planlıyorum. Çünkü fark ettiğiniz üzere sık sık Türkiye'ye gelmeye başladım. Ve artık Türkiye'de de bir bisiklete ihtiyacım olmaya başladı. O yüzden eğer bu bisikleti Türkiye'ye getirirsem oradaki tırmanışlara eşlik edebilmek için arkada 11-32, önde de 52-36 oranıyla çok keyifli sürüşler yapacağıma inanıyorum. İsterseniz hemen bisikletin kurulumuna geçelim. Kurulum olduktan sonra tekrardan devam edelim. Nasıl göründüğüne hep birlikte bakalım.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out.
Evet, bisikleti tamamladık. Kutuyu söktük. Frenleri taktık. Vites kollarını değiştirdik. Oversize pulley wheel'imizi taktık. Seleyi değiştirdik. Hidrolik yağı basıldı. Tabii ki bisikletin olmazsa olması gidon bandı açıldı mı? Yeni fresh gidon bandımızı sardık. Açıkçası bisikletin üstündeki hissi değiştirecek en önemli şeylerden biri olan Kabloları da değiştirdik. Kabloların zaten şu hissini görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani bıraktığınız gibi kalıyor. Ama çok da güzeller. Hani çok güzel gözüküyorlar. Ben özellikle onları siyah beyaz yapmayı tercih ettim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda değiştirdiğim parçalarla ilgili yorumlarımı ilerleyen dönemde sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama hemen başlar başlamaz şunu söylemek istiyorum. Oversize pulley wheel'i değiştirir değiştirmez ayna kolun dönüşündeki hissiyatı hemen fark edebiliyorsunuz. Mesela bunda zaten bir seramik speed bottom bracket vardı. Aynı zamanda seramik göbek, tekerlek göbekleri vardı. Ama mesela bıraktığım zaman bu kadar yumuşak dönmüyordu. Oversize pulley'nin gelmesiyle beraber çok yumuşak dönmeye başladı. Sanıyorum ki bunu sürüşte de hissediyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşarak, yorum yapıp beğene tıklayarak, kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Bisikletle kalın.